Sorular ve hediyeler bizden, cevaplar sizden ödüllü bilgi yarışmasına hoş geldiniz efendim.
Bulduk. Teşekkürler.
Size birkaç sorumuz olacaktı. Soru karşılığında bilirseniz birkaç hediyemiz olacak.
Evet.
Zarfları çekeceğiz ve yanıtlayacağız.
Tamam.
Şöyle ben size uzatayım.
Cevaplar yazdığı için biz açacağız.
Birinci soruyla başlıyorum. Siz heyecanınızı yatıştırın biraz.
Çok heyecanlıyım.
Türkiye'nin başkenti neresidir?
Ankara.
İkinci soruya geçiyorum. Ülkemizin üç tarafı ne ile çevrilidir?
Denizlerle.
Üçüncü soru. Fırında başlıca hangi ürün üretilir?
Ekmek.
Üç soruya da doğru.
Bravo efendim. Çok teşekkürler. Bilmeniz halde demiştik. Türk kahvesi hediye edeceğiz. Çok teşekkür ediyoruz tekrar. Çok sağ olun. Çok teşekkürler tekrar. Hoşçakalın. Kaç kişi kaldı? Sorular ve hediyeler bizden, cevaplar sizden. Ödüllü bilgi yarışmasına hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Al.
Size birkaç genel sorumuz olacaktı, genel kültür. Bilmeniz halinde birkaç ödülümüz olacak. Zarfları çekeceğiz ve yanıtlayacağız.
Evet. Çekiyorum bir tane. Şunu çektim.
Alayım ben onu.
Cevaplar yazdığı için biz açıyoruz.
Birinci soruyla başlıyorum. Çakal lakaplı rapçinin adı nedir?
Uzi miydi? Uzi. Uzi diye biliyorum ben.
Emin misiniz?
Uzi diye biliyorum.
Tamam, ikinci soruya geçiyorum. Süleymaniye Camii'nin mimarı kimdir?
Mimar Sinan.
Üçüncü soruya geçiyorum. İlk Türk filozof kimdir?
Biliyordum da bilemedim ya.
Biraz düşünün. Nasıl bilirsiniz.
İlk Türk filozof aslında bunu biliyordum aslında da.
Birinci soruya geliyorum. Bilebileceğiniz bir soru aslında. Sakin, <laughs> biraz sakin olun. Çakal lakaplı rapçinin adı nedir? Uzi farklı bir rapçi, Çakal farklı bir rapçi.
Aynen Çakal duymuştum. <laughs> Lakabı biraz.
Ünlü bir rapçi.
Ünlü bir rapçi evet, ismini biliyordum ama ya getiremiyorum.
Tamam o zaman. Emirhan gerçek ismi. İlk Türk filozof da Farabi'ydi.
Üç sorudan birine doğru cevap verdiniz. Teşekkür ederiz katıldığınız için.
Çok teşekkürler, sağ olun. Efendim sorular bizden, hediyeler bizden, cevaplar sizden. Ödüllü bilgi yarışmasına hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Teşekkür ederim.
Birkaç genel sorumuz olacaktı. Bakalım zarfları çekeceksiniz, yanıtlayacaksınız. Ona göre hediye vereceğiz. Buyurun.
Tamam. Çekelim. Şunu alayım.
Alayım ben onu. Malta eriği Malta'da mı yetişir?
Evet diyorum.
Neden evet?
Bilmiyorum, salladım şu an.
Herhalde çağrıştırdığı için.
Üçüncü soruya geçeyim ben. Napolyon ne demiş?
Para, para, para. <laughs>
Kesinlikle bunu alkışlayabilir miyiz? Napolyon'un sözü. Çok teşekkür ediyoruz efendim.
Ben teşekkür ederim.
Çok teşekkürler.
Sağ olun.
Üç sorudan birine doğru.
Efendim merhabalar.
Merhaba.
Sorular ve hediyeler bizden, cevaplar sizden. Ödüllü bilgi yarışmasına hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Size birkaç sorumuz olacaktı. Bilmeniz halinde bir ödülümüz olacak.
Teşekkür ederim.
Zarfı çekeceksiniz.
Şu sarıyı alalım.
Biz açacağız cevaplar olduğu için.
Birinci soruyla başlıyorum ben. Osmanlı Devleti'nin son başkenti neresidir?
İstanbul.
İkinci soru. Galata Kulesi ismini nereden almıştır?
Galata Köprüsü'ndendir herhalde.
Biraz
Efendim bilmiyor musunuz Galata Köprüsü'nün nerede olduğunu?
Köprü burada.
ama işte Galata Kulesi ismini nereden alıyor?
Bilmiyorum.
Üçüncü soruya geçiyorum. Osmanlı Devleti'nin ilk kaptanı deryası kimdir?
Barbaros Hayrettin Paşa mı?
Evet, doğru. Yani ikinci soruyu ben tekrar sormak istedim size. Yani bilebilirsiniz. Galata Kulesi ismini nereden almıştır?
Galata Kulesi. Tepesindendir herhalde Galata Tepe.
<laughs> Maalesef üç sorunun ikisine doğru cevap verdiniz. Çok teşekkür ederim.
Çok teşekkür ediyoruz. Çok sağ olun.
Galata semtinden.
Sorular ve hediyeler bizden, cevaplar sizden. Ödüllü bilgi yarışmasına hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Birkaç genel kültür sorumuz olacaktı. Bilmeniz halinde hediyemiz olacak.
Sağlık olsun bakalım.
Çekebilirsiniz zarfları.
Genel kültürle aranız nasıldır?
Bakalım soruya doğru. Ne çıkarsa bahtımıza.
Heyecan yapmayın. Kolay sorular oluyor. Heyecandan insanlar yanlış cevap verebilir.
Bildiğimiz soruysak yapmayacağız.
Tamam. Birinci soruyla başlıyorum. TC'nin açılımı nedir?
Türkiye Cumhuriyeti.
İkinci soruya geçiyorum. Türkiye'nin para birimi nedir?
TL.
5 makine 5 dakikada 5 düğme üretiyorsa 100 makine 100 düğmeyi kaç dakikada üretir?
5 düğme 5000 mi? 500 mü?
Hangi hani 5 makine 5 dakikada 5 düğme üretiyorsa 100 makine 100 düğmeyi kaç dakikada üretir?
5 dakika. Bir daha soru alayım.
Ufak bir matematik işlemi var orada.
5, 600.
2,000 years later.
6 kere 5, 300 dakika mı?
Emin misiniz?
30 dakika mı? Nasıl?
Kesin bir cevap verin, ona göre size söyleyeyim mi?
Yani bir dakikada 5 dakikada 5 yapıyor.
Yani 5 makine 5 dakikada 5 düğme üretiyor. 100 makine 100 düğmeyi kaç dakikada üretiyor?
5, 10.
500 mü? 50 dakika mı?
5 dakikada üretiyor yine. Çünkü aynı sayıda katlanıyor makine sayısı da. Üretim de aynı sayıda olduğu için. İlk iki soruya doğru cevap verdiniz. Üçüncü soruya yanlış cevap verdiniz. Katıldığınız için teşekkür ederim ben size.
Çok teşekkürler, sağ olun. Sorular ve hediyeler bizden, cevaplar sizden. Bilgi yarışmasına hoş geldiniz efendim.
Hoş bulduk.
Size birkaç tane genel kültür sorusu soracağız. Zarfları çekeceksiniz, yanıtlayacaksınız.
Şöyle uzatayım.
Olsun.
Alayım ben onu. Baştan söyleyeyim, heyecan yapmayın. Unutuyorsunuz <laughs> yoksa bildiklerinizi de. Birinci soruyla başlıyorum. 15 Temmuz'da yapılan darbe girişimi hangi yılda yapılmıştır?
Ya pardon, 2000 hatırlayamadım şu an.
Öyle sorunca.
İkinci soruya geçeyim. Ben bu soruya tekrar döneceğim. Burası Muş'tur, yolu yokuştur türküsü hangi ilimiz için söylenmiştir? Üçüncü soruya geçiyorum. Fatih Sultan Mehmet'in babası kimdir?
Bilmiyorum.
Biraz düşünsek, geriye gitsek okul yıllarına.
Hatırlayamadım.
İkinci Murat'ta 3 sorudan birine doğru cevap verebildiniz. Katıldığınız için çok teşekkür ederiz.
Çok teşekkürler, iyi günler, sağ olun. Sorular ve hediyeler bizden, cevaplar sizden. Ödüllü bilgi yarışmasına hoş geldiniz efendim.
Teşekkür.
Size birkaç genel kültür sorumuz olacaktı.
Tabii.
Hemen zarfları çekeceğiz ve siz yanıtlayacaksınız.
Tamam. Fenerbahçe'nin sarısını çekelim. <laughs> Özellikle Kanarya sarısı.
O zaman sporla ilgili sorular çıkarsa doğru cevap verirsiniz.
Sporla ilgileniyorsunuz herhalde.
Yani biraz ilgileniyorum.
Bakalım sorulara.
Türkiye'nin sahip olduğu uluslararası telefon kodu nedir?
Uluslararası telefon kodu 90.
İkinci soruya geçiyorum. Kamera çek.
Sizi böyle alabilir miyim? Kamera. <laughs>
Amerika Birleşik Devletleri'nin ilk başkanı kimdir?
Amerika Birleşik Devletleri. Lincoln. Lincoln.
Ben üçüncü soruya geçiyorum. Siz ikinci soruyu yine düşünmeye devam edin. Tekrar döneceğim.
Jefferson veya
Üçüncü soruyu soralım.
Efendim Jefferson kim oluyordu?
Amerika'nın başkanlarından.
Üçüncü soruya geleyim ben. İlk milli golümüzü kim atmıştır?
Milli takımın başkanı. Zeki Rıza Sporel.
İkinci soruyu tekrar soracağım size. Çünkü bilebileceğinize eminim ben.
Tabii Washington, Washington.
Çok teşekkür ediyoruz.
Güzel bir şeyler yapın.
Üç soruyu bir önem ve anısı için size Türk kahvesi rica ediyorum.
Çok teşekkür ederim. Ben size başarılar diliyorum.
Çok teşekkürler, sağ olun.
YouTube'dan
Alkışlayabiliriz aslında. YouTube. Teşekkür ediyoruz.
teşekkür ederim. İyi çalışmalar.
Sağ olun. Sorular ve hediyeler bizden, cevaplar sizden. Bilgi yarışmasına hoş geldiniz efendim.
Sağ olun, hoş bulduk.
Size birkaç sorumuz olacaktı.
Buyurun.
Zarftan çekeceksiniz soruları, ona göre cevaplayacaksınız.
Tamam.
Buyurun size vereyim ben. Bir tane çekeceksiniz. Alayım ben bunu. Genel kültürle aranız nasıldır? Türkiye kaç bölgeden oluşur?
4.
İkinci soruya geçiyorum. İstiklal Marşımızı kim yazmıştır?
Mehmet Akif Ersoy mu?
Üçüncü soruya geçiyorum. Mustafa Kemal Atatürk Cumhurbaşkanı olduğunda kaç yaşındaydı?
24 mü?
Son kararınız mı? Son kararınız mı?
Değil. 40 diyelim.
42 yaşındaydı. 3 sorudan birine doğru cevap verebildiniz. Çok teşekkür ederiz katıldığınız için. Rica ederim.
Teşekkürler. Merhabalar.
Merhaba.
Sorular ve hediyeler bizden, cevaplar sizden. Ödüllü bilgi yarışmasına efendim hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Birkaç sorumuz olacaktı genel kültürle alakalı.
Buyurun.
Zarfları çekeceğiz.
Birini seçerseniz sorunuzu kendiniz seçiyorsunuz. Alayım ben onu. Ben bakayım size sorayım. Tamamdır. Birinci soruyla başlıyorum ben. Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın babası nerelidir?
Rizeli.
İkinci soruya geçiyorum. İçişleri ve Dışişleri Bakanlıklarının önceki adı nedir?
No.
Hani şöyle bir size yardımcı olayım. Osmanlı döneminde ki isimleri daha doğrusu.
Yani şu anda hiç aklıma gelmiyor. Hani nasıl desem? <laughs>
Üçüncü soruya geçiyorum. Siz düşünün yine. Osmanlı İmparatorluğu'nda yaşamış olan ünlü dil bilimci ve matematikçi kimdir?
Normal tarihi matematikçileri mi sayayım yoksa?
Osmanlı İmparatorluğu'nda yaşayan ünlü dil bilimci ve matematikçi. Hani çok böyle bilinmedik bir, bilindik biri aslında Osmanlı döneminde.
Ya aklıma geliyor ama emin olamadım şimdi hani.
Yani siz cevap verin bir saniye sonuçta ya şanslanıyoruz size.
Bence hiç keselim, devam etmeyelim.
İlk aklınıza gelen Osmanlı deyince.
Yani Einstein geliyor ama başka matematikçi.
Osmanlı İmparatorluğu'nda yaşamış, Osmanlı'da yaşamış.
Galiba şu anda bayağı hiç devam etmeyelim. Benim tarihim o kadar iyi değil.
Tamam.
Diğer soruya.
Yani 3 sorudan birine doğru cevap verdiniz. Rize'ydi. Yani ikinci sorunun cevabı Dahiliye ve Hariciye, İçişleri ve Dışişleri Bakanlığı. Üçüncü soruda Ali Kuşçu. Ali Kuşçu'ydu.
Efendim teşekkür ediyoruz. Çok sağ olun. Sağ olun.
Nerede yayınlanacak bu?
Basın Türk.
Basın Türk YouTube kanalında. İsterseniz telefonunuzdan YouTube.
YouTube kanalı
Güzel mi? Bakayım.
Daha az.
Sorular ve hediyeler bizden, cevaplar sizden. Ödüllü bilgi yarışmasına hoş geldiniz efendim.
Hoş bulduk.
Size birkaç sorumuz olacaktı genel kültürle alakalı. Bilmeniz halinde birkaç hediyemiz olacak.
Tamam.
Zarfları çekeceğiz ve cevaplayacağız.
Alayım ben onu.
Cevaplar yazdığı için biz açacağız zarfı.
Birinci soruyla başlıyorum. Osmanlı Devleti'nin son başkenti neresidir?
Osmanlı soru.
Kolay bir soru. Çok kolay bir soru. İstersen ikinci soruya geçeyim. Sen bunu biraz düşün. Galata Kulesi ismini nereden almıştır?
Eyvah mı diyoruz? İkinci soru daha düşünülüyor şu an.
Düşünecek misin yoksa üçüncü soruya geçeyim mi?
Geçelim üçe.
Osmanlı Devleti'nin ilk kaptanı deryası kimdir?
Bilmiyorum.
Kolay kolay sorulardı. Katıldığınız için teşekkür ederim ben size.
Çok teşekkürler, çok sağ olun. Sorular ve hediyeler bizden, cevaplar sizden ödüllü bilgi yarışmasına hoş geldiniz efendim.
Hoş bulduk.
Size birkaç genel kültür sorusu soracağız. Bilmeniz halinde birkaç hediyemiz olacaktı. Zarfları çekeceğiz ve yanıtlayacağız.
Var, tamamdır. Şu kırmızı.
Galatasaraylı mısınız?
Hayır değilim.
Cevaplar yazdığı için biz açıyoruz.
Var.
Birinci soruyla başlıyorum ben. Siz iyice düşünün. Ankara ilimiz hangi bölgededir?
İç Anadolu.
İkinci soruya geçiyorum. 11. Cumhurbaşkanımız kimdir?
Şu anki kaçıncı?
Bilemem.
11. Hadi Abdullah Gül olsun.
Tamam, üçüncü soruya geçiyorum ben. Türkiye bayrağının rengi nedir?
Kırmızı beyaz.
Üç soruya da doğru cevap verdiniz. Sizi tebrik ederim.
Tebrik ediyoruz, alkışlayabiliriz. Türk kahvesi hediye edeceğiz. Türk kahvesinin 40 yıl hatırı vardır biliyorsunuz. Çok teşekkür ediyorum.
Teşekkür ederim.
Biraz esprili bir cevap. Yani insanlar niye okula gider?
İlk önce yazı öğrenmek için öğrenciler. Ondan sonra da tahsil edinmek için, herhangi bir meslek sahibi olmak için yani.
Tamam, ben ikinci soruya geçiyorum. Eli olmayan babaya ne denir?
Anlamadım.
Eli olmayan babaya ne denir? Ya bunlar komik cevapları teşkil eden soru.
Yine baba denir yani.
Tamam, üçüncü soruya geçiyorum ben.
Tamam, yine baba deriz yani.
Üçüncü soruya geçiyorum o zaman. En neşeli çiçek hangisidir?
Bütün çiçekler neşelidir yani.
Hangi çiçek aklınıza geliyor? Çiçek deyince?
Yani çiçek deyince lale diyelim, ben ne bileyim.
Lale. İlk soruyu tekrar
Birinci soru, insanlar niye okula gider? Cevabı okul onlara gelmediği için.
Tamam, güzel.
İkinci soru, eli olmayan babaya ne denir? Noel Baba.
O da güzel.
En neşeli çiçek hangisidir? Gül.
O da güzel. Hepsi güzel.
alkışlayabilir miyiz efendim? Çok sağ olun.
Sağ olun. Sağ olun.
Teşekkür ediyoruz, sağ olun.